Merhabalar, ben Şirin. Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere karahindiba çiçeklerinden çay nasıl demlenilir ve çok kısa faydalarından bahsedeceğim.
Şöyle hafiften daha iri olanları topluyoruz arkadaşlar. Şunları koparıyoruz.
10-12 adet arası toplayabilirsiniz bir bardak çay için. Sonra da gölgeli bir yerde kuruttuktan sonra 1-2 gün kurutuyoruz ve çayımızın yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Bir bardak çay için cezvemize suyumuzu alıyoruz, kaynatıyoruz. Su kaynamaya başladıktan sonra çiçekleri ilave edip 1-2 dakika kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra da 3 ile 5 dakika arası demlemeye alıyoruz. Demleme işleminden sonra süzgeç yardımıyla süzüp servis edebilirsiniz. Demleme süreci de önemlidir. Lezzetli bir çay oluyor. Bitki çayı sevenler için mutlaka deneyin istiyorum. Çok güzel ve lezzetli bir çaydır. Ama size acı gelirse az bir şey limon damlatabilirsiniz veya içine bir tane karanfil de atabilirsiniz. Afiyet olsun diyorum. Karahindiba çayı vitamin ve demir açısından çok zengindir. O yüzden düzenli tükettiğimiz takdirde kansızlık riskini ortadan kaldırır ve antioksidan olması sebepten dolayı tansiyon hastalıkları günde bir fincan tüketirse tansiyon seviyesini dengeye alır. Aynı zamanda karahindiba çayı tokluk hissi verir. Diyet yapanlar da sıklıkla bu çayı kullanıyor. Mideyi rahatlatıyor, hazmi kolaylaştırıyor ve gelişim çağında olan çocukların da kemiklerini de güçlendiriyor. Günde 2 ile 3 fincan arası tüketebilirsiniz. Sürekli kullandığınız herhangi bir ilaç varsa doktorunuza danışmadan bu çayı tüketmeyin istiyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.